Lagherta Lothbrok kimdir? Katheryn Winnick tarafından canlandırılmıştır. Öncelikle bir rolü bu kadar kendisine yakıştırabilen dünyadaki sayılı kadınlardan birisi olduğunu söylemek gerek. Tarihte Lagertha'dan bahsedecek olursak, Saxo Grammaticus'a göre Lagertha'nın hayatı şöyledir. Danimarkalı tarihçi, yazar ve kralın danışmanı olan Saxo Grammaticus 12. yüzyılda yazdığı Gesta Danorum adlı eseri 9. kitabında Lagertha'nın hikayesi geçer. Buna göre İsveç kralı Norveç'i istila edip Norveç kralı Sivard'ı öldürdüğü seferde öldürülen kralın ailesindeki kadınları aşağılamak için onları bir genel eve kapatır. Bunu öğrenen Ragnar Lothbrok kadınlara erkek kıyafeti giydirerek kurtarır. Kadınların çoğu Ragnar ile birlikte savaşmayı kabul eder. Bu kadınların önde geleni ise Lagertha'dır. Lagertha'nın cesaretinden etkilenen Ragnar onunla evlenmek istediğini iletir ve teklifi kabul edilir. Saxo'ya göre bu evlilikten Fridleif adlı erkek bir çocuk ve ismi verilmeyen bir kız dünyaya gelir. Danimarka'daki iç savaşa katılmak üzere buraya dönen Ragnar, İsveç kralının kızı ile evlenmek için Lagertha'yı boşar. Danimarka'ya döndüğünde ise yine bir iç savaşın ortasında kalan Ragnar'ı içinde bulunduğu zor durumdan Lagertha kurtarır. Norveç'e döndüğünde kocasıyla kavga eden Lagertha'nın onu öldürerek tahta geçtiği belirtilir. Akademik kaynaklara göre ise akademisyen Judith Jess'e göre Saxo'nun anlatımındaki Lagertha ile ilgili aşırı anlatımların gerçekçilikle bağlantısı bulunmamaktadır. Buna göre Lagertha'yı klasik dönemdeki Amazonlara bağlama çabaları hissedilir. Ayrıca bir din adamı olan Saxo'ya göre kadının savaşçı rollerde olması pagan Danimarka'nın sürekli iç savaşlarla boğuşmasının sebebiydi ve Hristiyanlığın yayılmasıyla kadınların gerçek rolü aile içinde belirlenmiş ve kilise tarafından güvence altına alınmıştır. Akademisyen Hilda Ellis Davidson ise Gesta adlı eserini yorumlarken 6. yüzyıldaki sagalarda geçen Hilageror adlı hükümdar Frank kadınının Lagertha efsanesine kaynak olabileceğini yazar. Davidson ve Nora Chadwick birçok öyküde geçen tanrıçayla özdeşleştirildiğini belirtir. Efsanelerde Norveç kralı Haakon Sigurdsson ile evlendiği belirtilir. Diziye yansıtılan bilgilerde ise Lagertha babası tarafından bir kadın kalkan savaşçısı olarak yetiştirildi. Herkes kalkanı sadece savunma amaçlı kullanırken Lagertha kalkanı hem savunma hem saldırı olarak kusursuz bir şekilde kullanabilirdi. Belirtilmemiş bir zamanda Ragnar Lagertha'nın evine aşkını itiraf etmek için gitti. Ancak evinin önünde bir ayı ve biraz mesafeli bir yerde bir çakalla karşılaştı. Ragnar o eve gitmek zorundaydı. Lagertha'nın babası tarafından başkasıyla evlendirilmesinden çok korkuyordu. Ayrıca özellikle ayı Lagertha'yı da tedirgin etmekteydi. Ragnar tek başına mızrak ile ayıyı öldürdükten sonra çakalı çıplak elleriyle boğdu. Bunu gören Lagertha ve babası Ragnar'ı sevdiler. İlişkileri de buradan sonra iyiye gitti ve evlendiler. Farklı bir bilgi ise Björn'ün kimin oğlu olduğudur. Lagertha'nın yine belirtilmemiş bir zamanda Ragnar ile olan evliliğinden sonraki dönemde Ragnar'ın kardeşi Rollo ile bir ilişkisi olmuştur. Ragnar'ın ölene kadar bundan haberi olmamıştır. Kesinlik taşımasa da Björn'ün Rollo'nun oğlu olduğu ihtimalinden bahsedilmektedir.
8. yüzyılda İskandinavya'da Lagertha'nın oğlu Björn, Ragnar ve Lagertha ile birlikte hükümdarı Earl Haraldson'a sadakat etmek ve kol halkasını kazanmak için onu Kattegat'a götürdüklerinde 12 yaşına basmıştı. Lagertha oğlunun hazır olmadığını düşünüyordu ancak Ragnar aynı fikirde değildi. Ragnar ve Björn evde yokken iki adam Lagertha ve kızı Gyda'ya tecavüz etmek için evlerini istila eder. Lagertha'yı hafife alan bu iki adamın son gördüğü şey Lagertha'nın kılıcı olmuştur. Ragnar ise döndüğünde sadece cesetleri yok etmekle yetinmektedir. Ardından Batı'yı keşfetme planını ve bulduğu yöntemi anlatır. Ancak Lagertha'nın gelmesini istemez. Lagertha bunu çok sert karşılasa da Ragnar çiftliği koruyacak tek kişi olduğunu söyler ancak Lagertha ikna olmaz. Ragnar'a dolaylı yoldan bir kalkan dersi vermek ister ve başarır da. Ragnar'ı dayak yemekten Björn kurtarır. Lagertha halkı tarafından çokça sevilen ve sayılan bir hükümdar olarak görülmektedir. Savaşçı kişiliği sebebiyle sadece siyasette sabit kalmaz, savaş taktikleriyle de Ragnar'a her zaman arka çıkar. Yeri geldiğinde ustaca kullandığı kılıç ve kalkanını kullanmaktan hiç çekinmez. Lagertha birçok kralın ve hükümdarın canını kendi elleriyle alacak kadar korkusuz bir kadındır. Ragnar'ın bir seyahate sırasında tanıştığı Prenses Aslaug ile ilişkisinin olmasının ardından Lagertha bunu öğrendiğinde ufak bir kavga edip mevzuyu kapatsalar da Aslaug hamile kalmış ve Kattegat'a gelmiştir. Birçok olayın başlangıcı da buradan itibaren ateşlenmiştir. Babalığa çok istekli olan Ragnar hamile olduğu için Aslaug'u da bırakmak istemez. Lagertha'dan bir oğlu olsa da kızı salgında ölmüş ve bir diğeri de Lagertha hamileyken ölmüştür. Lagertha bu durumu kaldıramaz ve Kattegat'ı terk eder. Böylece Kattegat prensesi Aslaug olur. Ancak Lagertha'nın gidişi kalıcı değildir. Bir gün Aslaug'dan senelerce uğraşarak kurduğu düzeni geri almaya yemin ederek gitmiştir. Seneler sonra Ragnar ile savaş bahanesiyle yolları kesişmiştir. Björn büyümüş ve bir hükümdar olma yolunda emin adımlar atmaktadır. Lagertha akıllıca hamleler ile tekrar Kattegat'a girdikten sonra Aslaug'a savaş açar. Ragnar'ın yokluğunda bu savaşı kazanır. Güvenli geçiş isteyen Aslaug'a izin vermiş gibi görünse de onu öldürür. Son nefesini verirken de intikam yemininden bahseder. Bu durum Aslaug'un oğulları Sigurd, Hitsverk, Ubbe ve Ivar'ın intikam isteğini meydana getirir. Sigurd, Ivar tarafından öldürülür. Hitsverk hiçbir zaman kalıcı bir taraf seçemezken Ubbe ve Björn'ün kardeşlik bağları güçlü çıkar ve Ubbe Lagertha'ya saldırmaya pek istekli olmaz. Bu durumda tek düşman Ivar kalır. Ivar ise ölümcül bir hırsa sahiptir. Hitap yeteneği, savaş taktikleri derken birçok kişi sakat olmasına rağmen onu lider görmeye başlar. Björn'ün geri dönüşü ile Lagertha daha güçlense de Ivar'a karşı yapılan bazı savaşlar kaybedilir. Uzun zaman geçtikten sonra ise Lagertha Kattegat'a döner ve Kattegat kralı olan Björn'ü taçlandırır. Ayrıca her ne kadar ilişkileri kötü bitse de Lagertha her zaman Ragnar'ı sevmiş ve ölümünden derin üzüntü duymuştur. Lagertha Ivar'a yenik düşmesi beklenirken beklenmedik bir şekilde Hitsverk tarafından öldürülmüştür. Hitsverk bunun bedelini ağır ödeyecek olsa da Lagertha artık ölmüştür. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. İstek ve önerilerinizi Instagram adresimden ya da yorumlardan belirtebilirsiniz. İyi seyirler.